Hepinize selam Queen'lerim.
<laughs>
Yanımda bugün Lalisa P K X D var. Ee, ve şey Lalisa P K X D ile şimdi video çekeceğiz Queen'lerim.
Şimdi ben de başlatacağım videomu.
Hı hı. Lalisa da baş... Ba öf, konuşamadım.
Herkese merhaba Lalisalar. <laughs> Bugün
Lalisalar ne?
bugün P K X'de gerçek hayatta da yanımda, oyunda da yanımda. Onlar
Lalisalar.
onlar hediyeleşeceğiz bugün. Evet.
Merhaba. Evet Queen'lerim, şimdi başlayalım. Ve Lalisa.
Evet, ben atacağım ilk. Attım. Kabul et. Hayır. Hediyeden atıldı.
Hediye de ben atacağım sana.
İlk ben, ilk ben.
Ben attım. Ha.
Ya.
Şimdi ben e, arkadaşlar şimdi ben Lalisa Queen'lerim, ben şimdi Lalisa'ya veriyorum.
<laughs>
Ay Lalisa yazdım yanlışlıkla hediye.
Lalisalarım. Şimdi ben de buna veriyorum. Ay evine geldim.
E, evet Queen'lerim.
Bir dakika.
Şimdi buradan en değersizinden başlayalım.
<laughs> Lalisalarım.
E, bunu veriyorum şimdi Queen'lerim.
Heh, geldim tamam. Evet Lalisalarım.
Evet ben onayladım.
Aa, Akbaba. Şimdi ben de Akbaba verdi bana.
Evet. Neredesin?
Ya, ben de ilerisinden başlıyorum.
<laughs>
Bir dakika.
Hediyemi bekliyorum.
Bu değil. Bir dakika. Heh, başladım. Verdim.
Onayladın mı?
Onayladım.
Bana gelmedi.
Bir dakika, bir daha vermem lazım.
<laughs> Bir dakika.
Bir dur bir yerinde.
Bekliyorum.
Bir dakika. Ay evine gittim yine.
Lalisalar.
Yine evine gittim.
Ya ne yapıyorsun?
Yokum yokum. Sus sus, yokum. Ben neredeyim bilmiyorum.
<laughs>
Onayladım, okey.
Aa.
Askalot.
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 Nerede şimdi?
Ay, geldim geldim.
Lalisalar.
Hadi şimdi sana.
Ha, tamam. Şimdi Queen'lerim, ben veriyorum hediyeyi.
Sıra Queen'leri. Ben de size danslarımı göstereyim.
<laughs> Ee,
Bakın bu dansımı çok seviyorum. Tamam.
niye senin bana senin bana verdiğin petin ismi çıkmış hediye diye?
Öyle zaten. Öyle öyle. Onu eklemeden koyarsın canım arkadaş.
Hayır ya.
<laughs>
Sen sen buna da hediye koymuştun. Bende de hediye bu.
E öyle zaten bak. Bak. Ee, bir dakika göstereyim.
Allah Allah. Tamam. Boş ver.
Bakalım. Ha bak. Akbaba hediye vermişim benim de. Böyle çünkü.
Hmm, yeni fark ediyorum. Şimdi değerliyi veriyorum.
Burada yeni kombi yaptım. Sonra.
Verdim.
Evet, bozayı aldım yaşasın. Ya bir dur yerinde.
Onu ben çok seviyordum, anlıyor musun?
Tamam. Şimdi efsanevi vereceğim.
Ay ben niye hala dans ediyorum?
Arkadaşlar bunu Queen çok istiyordu. Ben bunu <laughs>
Çok mu istiyordum? Neyse bakmadım, vallahi bakmadım.
ben bunu Queen'e vereceğim ama çok istiyordu Queen.
<laughs> Şu an kendimi şaşkınlıktasın.
Şaşkınlıktan ölüyor diye. Neyse tamam.
Ya.
Ya bak.
Queenler.
<laughs> Ee, şey şimdi son hediyeyi veriyorum.
Hadi. Maşallah. Oğlum efsanevi bu.
Ya öyle vereceğim zaten.
Allah.
Ya bir çekil. Evet verdim. Hadi ver efsanevi.
Şimdi ben e, Queen'e e, ek olarak hediye olarak iki tane vereceğim. Ama bunu takastan vereceğim. Çünkü böyle.
Niye? Ne?
Ben canım istiyorum. Canım istiyorum.
Burayı ben de bilmiyordum Queen'lerim.
Bir tanesi bu Queen'lerin. Hmm. Aa, bir dakika.
Çok güzel. Beğendim. Okey. <laughs> Teşekkür ederim.
Kabul etsene Queen.
Ay. Ay.
Ay. beş saat bekledim seni.
<laughs>
Evet. Ya arkadaşlar beş saat bekliyorum.
Bir dakika canım istemiyor. Okay. Mükemmel.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Queen P K X'nin yeni kanalına abone olun. Hadi bay.
Yeni kanalımı. Neyse. Queen'lerim e, şey normalde bir <laughs> Queen'lerim normalde siz bana he
Queen'lerin bay bay. Oğlum. <laughs>
Queen'lerim.
İrem Didil. Kur'an okuyan.
<laughs> Sus.
Kur'an okuyan.
Queen'lerim.
Kur'an okuyan.
Ya bir ha. <laughs> Evet, başka bir odaya geçtim Queen'lerim. Şimdi Queen'lerim normalde <laughs> siz bana hediye verseniz böyle yaygın vermem, merak etmeyin. Ee, fakat e, şey Lalisa ve neyse Lalisa verdiği için böyle <laughs> yapıyorum Queen'lerim, yoksa e, siz verseniz tabii ki de böyle bir şey yapmam. Neyse Queen'lerim, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Queen'lerim. Hoşçakalın.